Esenler Belediyesi esgev Akademi 7. sınıf Türkçe dersine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle noktalama işaretleri konusunu işleyeceğiz. İlk olarak nokta ile başlıyoruz. Nokta tamamlanmış cümlelerin sonuna konur arkadaşlar. Cümle tamamlanacak, sonuna noktayı yerleştireceğiz. Örneğimize bakalım. Türk Dil Kurumu 1932 yılında kurulmuştur. Cümle tamamlanmış, sonuna noktayı yerleştirdik arkadaşlar. Noktanın diğer bir görevi ise sıra sayı ekinin yerine kullanılır. Yani cümleye birinci, ikinci, ıncı, inci anlamı katar. Örneğimize bakalım. 2 inci derken noktayı yerleştirdim. Cümleye ıncı, inci anlamı kattı. 5 nokta dedim. 5 inci cümleye ıncı, inci anlamı kattı. Noktanın diğer bir görevi ise saat, dakika ve tarihlerin yazımında kullanılır arkadaşlar. Örneğimize bakalım. 21.30 demiş. 21 ile 30 arasına tek nokta yerleştirdik arkadaşlar. Tarihlerin arasına 01, 09, 2020 derken tarihlerin arasına arkadaşlar tek nokta, saatlerin arasına tek nokta koyuyoruz. Noktanın diğer bir görevi ise bazı kısaltmaların sonunda kullanılır arkadaşlar. Caddenin kısaltılması cad şeklindedir. Sonuna nokta işaretini koyduk. Doçentin kısaltılması doçtur arkadaşlar. Sonuna nokta işaretini yerleştirdik. Doktorun kısaltılması DR'dir arkadaşlar. Sonuna noktayı getirdik arkadaşlar. Matematikte çarpma işleminin yerine de kullanılır. 5.2 derken çarpma işareti yerine ben ne kullandım arkadaşlar? Noktayı yerleştirdim. Diğer bir noktalama işaretimiz virgül arkadaşlar. Eş görevli sözcük ve sözcük grupların arasında kullanılır. Örneğimize bakalım. Elma, armut, muz aldık. Eş görevli sözcüklerin arasında ben ne koydum arkadaşlar? Virgül işaretini yerleştirdim. Virgülün diğer bir başka görevi ise yüklemden uzak düşmüş olan özneyi belirtmek için ben ne kullanıyormuşum arkadaşlar? Virgül işaretini. Yüklem neydi arkadaşlar? İş, oluş, hareket bildirir. Genellikle cümlenin sonunda yer alır. Virgülün buradaki görevi arkadaşlar yüklemden uzak düşmüş özneyi vurgulamak için ben ne kullanıyormuşum? Virgül kullanıyormuşum. Hemen örneğimize bakalım. Babam hiç üşenmez de her pazar bizi parka götürür derken götürmek kelimesi cümlemizin yüklemi, yüklemden uzak düşmüş özneyi vurgulamak için ben ne kullandım? Virgül işaretini kullandım. Virgülün bir başka görevi ise anlama güç kazandırmak için tekrarlanan kelimelerden sonra kullanılır. Örneğimize bakalım. Akşam, yine akşam, yine akşam. Ne yaptı? Cümleye anlam kazandırmak, cümleyi anlamını güçlendirmek için ne kullandık arkadaşlar? Virgül işaretini kullandık. Virgülün bir başka görevi arkadaşlar, Sıralı cümleleri ayırmak için kullanılır. Hemen bakalım, bir varmış, bir yokmuş. Sıralı cümleleri ayırmak için ben ne kullandım arkadaşlar? Virgül işaretini kullandım. Gördüm, alıştım, sevdim derken ne yaptık arkadaşlar? Virgül işaretini gerekli yerlere yerleştirdik. Virgülün bir başka görevi ise hitap bildiren sözcüklerden sonra kullanılır. Örneğimize bakalım. Dedeciğim seni çok özledim derken ne yapıyor arkadaşlar? Bir hitapta bulunuyor. Ne koymam gerekiyor? Virgül işaretini yerleştirmem gerekiyor. Sayın başkanım derken ne yapıyor arkadaşlar? Hitapta bulunuyor. Ne yapmam gerekiyor? Virgül işaretini yerine yerleştirmem gerekiyor. Sevgili öğrenciler derken ne yapıyoruz arkadaşlar? Hitapta bulunuyoruz ve virgülü gerekli yere yerleştirdik. Virgülün bir başka görevi onay, red sözcükleri, onay ve red sözcüklerinden sonra kullanılır. Örneğimize bakalım. Hayır, sakın söyleme derken bir red cevabı alıyoruz değil mi? Diğer bir örneğimize bakalım. Evet, gelebilirsin derken bir onay anlamı kattığı için onay ve red cümlelerinden sonra ne kullanacağız arkadaşlar? Virgül işaretini kullanacağız. Virgülün bir başka görevi daha. Cümledeki ara sözleri belirtmek için ara sözden önce ve sonra ben ne kullanacağım arkadaşlar? Virgül işaretini kullanacağım. Örneğimize bakalım. Eski evini tepenin başında olan özlüyordu derken ne yaptı arkadaşlar? Ara söz kullandı. Ara sözden önce ve sonra ne kullandık? Virgül işaretini kullandık. Virgülün bir görevi daha var arkadaşlar. Tırnak içinde olmayan aktarma cümlelerden sonra kullanılır. Örneğimize bakalım. İzmir'e yarın gideceğim dedi. Tırnak içinde olmayan aktarma cümlelerden sonra ne kullanıyormuşuz arkadaşlar? Virgül işaretini kullanıyormuşuz. Arkadaşlar virgülle alakalı dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Hemen notumuza bakalım. İkilemeler arasına virgül konmaz arkadaşlar. Hemen örneğimize bakalım. Zaman ağır ağır ilerliyor derken ağır ağır kelimesi burada bir ikilemedir. İkilemeler arasına noktalama işareti girmez. Doğrusu aşağıda verdiğimiz örnektir arkadaşlar. Diğer bir noktalama işaretimiz noktalı virgül. İlk görevine bakalım. Öğeler arasında virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için ne kullanıyormuşuz arkadaşlar? Noktalı virgül kullanıyormuşuz. Hemen örneğimize bakalım. At ölür, meydan kalır, yiğit ölür, şan kalır derken at ölür, meydan kalır bir sıralı cümle, yiğit ölür, şan kalır bir sıralı cümle arkadaşlar. Aralarında virgüller var. Virgüllerle ayrılmış sıralı cümleler neyle ayrılmış arkadaşlar? Noktalı virgülle ayrılmış. Noktalı virgülün diğer bir görevi ise cümle içinde virgüllerle ayrılmış tür veya takımları birbirinden ayırmak için ben ne kullanıyormuşum arkadaşlar? Noktalı virgül kullanıyormuşum. Hemen örneğimize bakalım. Erkek çocuklarına Ali, Cenk, Ahmet, kız çocuklarına Ceren, Kübra, Elif isimlerini vermişti derken erkek çocukları ve kız çocukları olarak türlere ayrıldı. Virgüllerle ayırdı.
Ne kullandı aralarında? Tür ve takımdan sonra noktalı virgül kullandı arkadaşlar. Noktalama işaretimizin diğer bir konu başlığı iki nokta arkadaşlar. İki noktanın ilk görevi kendisinden sonra örnek verilecek cümlenin sonuna ne konuyormuş arkadaşlar? İki nokta konuyormuş. Örneğimize bakalım. Okuldaki en iyi arkadaşlarım Ayşe, Zeynep ve Beyza'dır derken okuldaki en iyi arkadaşlarını bize örneklendirdi. İki noktanın diğer bir görevi kendisinden sonra açıklama yapılacak cümlenin sonuna ne konuyormuş arkadaşlar? İki nokta konuyormuş. Örneğimize bakalım. Karadeniz denince akla gelen tek şey yeşilin ve mavinin tonudur derken Karadeniz'le alakalı bize açıklamada bulundu. Açıklamadan önce ne kullandı arkadaşlar? İki nokta kullandı. İki noktanın diğer bir başka görevi edebi eserlerdeki karşılıklı konuşmalarda konuşan kişinin adından sonra ne konuyormuş arkadaşlar? İki nokta. Hemen örneğimize bakalım. Hacivat, neredesin Karagöz'üm derken Hacivat'ın konuşmasından önce iki nokta kullandı. Karagöz cevap veriyor. Karagöz'üm buradayım iki gözüm derken Karagöz'ün konuşmasından önce ne kullandı arkadaşlar? İki nokta kullandı. İki noktanın diğer bir görevi arkadaşlar matematikte bölme işleminin yerine kullanılır. 60 bölü 3 derken bölme işareti yerine ne kullandı arkadaşlar? İki nokta kullandı. Diğer bir noktalama işaretimiz 3 nokta arkadaşlar. 3 noktanın ilk görevi tamamlanmamış cümlelerin sonuna ben ne kullanıyormuşum arkadaşlar? 3 nokta kullanıyormuşum. Hemen örneğimize bakalım. Sen de mi derken cümle tamamlanmamış, yani bir yargı getirilmemiş sonuna cümlenin devam ettiğini bildirdiği için ne kullanmam gerekiyor? 3 nokta kullanmam gerekiyor. 3 noktanın diğer bir görevi ise örnekler sıralandıktan sonra benzerlerinin devam ettiğini anlatmak için ne kullanıyormuşuz arkadaşlar? 3 nokta kullanıyormuşuz. Hemen bakalım örneğimize. Yaz meyveleri konusunda birçok örnek vermek mümkündür. Kiraz, erik demiş. Devam ettirebiliriz değil mi? Şeftali, karpuz şeklinde devam edebilir ama devam ettirmemiş. Örneklerin devam ettiğini bildirmek için ne kullanmış arkadaşlar? 3 nokta kullanmış. 3 noktanın diğer bir başka görevi kaba sayılan veya söylenmek istenmeyen sözlerin yerine biz ne kullanıyormuşuz arkadaşlar? 3 nokta kullanıyormuşuz. 3 noktanın diğer bir görevine bakalım. Alıntılarda başta, ortada ve sonda alınmayan sözcük ve bölümlerin yerine ben ne kullanıyormuşum arkadaşlar? 3 nokta kullanıyormuşum. Bakın örneğimize. Sönmez bu şafaklarda derken cümlenin başında alıntı var. Kullanmamış, 3 nokta getirmiş. Sonu tamamlanmamış. Ne getirmiş arkadaşlar? 3 nokta getirmiş. Diğer bir noktalama işaretimiz tırnak işareti arkadaşlar. Herhangi bir şahıstan veya yazıdan olduğu gibi aktarılan sözler ne içine alınmış arkadaşlar? Tırnak işareti içine alınırmış. Örneğimize bakalım. Amcam Ankara'nın üzerine dünyada bir şehir daha yoktur diyor. Amcasından aldığı sözü ne yapmış biz arkadaşlar? Tırnak işareti içerisinde aktarmış.
Tırnak işaretinin diğer bir başka görevi özel olarak belirtilmek istenen sözler ne için alınmış arkadaşlar? Tırnak işareti içerisine alınırmış. Örneğimize bakalım. Şair şiirlerinde hüzün sözcüğünü sıkça kullanmıştır derken burada özellikle belirtilmek istenen kelime hangisidir? Hüzün kelimesidir. Ne için alınmış arkadaşlar? Tırnak işareti içerisine alınmış. Tırnak işaretinin bir başka görevi daha. Bir cümlede kullanılan kitap, yazı, eser adları ne için alınır arkadaşlar? Tırnak işareti içerisinde söylenir. Örneğimize bakalım. Yahya Kemal'in bazı şiirleri kendi Gök Kubbemiz adı altında çıktı. Bu cümlede de kullanılan Yahya Kemal'in eseri bize ne içerisinde verildi? Tırnak işareti içerisinde verildi arkadaşlar. Diğer bir noktalama işaretimiz kesme işareti. Kesme işaretinin ilk göreviyle başlayalım. Özel isimlere getirilen çekim eklerini ayırmak için ben ne kullanıyormuşum? Kesme işareti kullanıyormuşum. Örneğimize bakalım. Ankara'dan, Van'dan dedi. Ankara kelimesi özeldir. Getirdiği dan ekini neyle ayırdı? Kesme işaretiyle ayırdı. Van kelimesi özeldir. Getirdiği dan kelimesini neyle ayırdı arkadaşlar? Kesme işaretiyle ayırdı. Hemen diğer örneğimize bakalım. Diyarbakır'ın karpuzu meşhurdur derken Diyarbakır kelimesi özel bir isimdir. Getirdiği ın ekini neyle ayırdı arkadaşlar? Kesme işaretiyle ayırdı. Kesme işaretinin bir başka görevi daha. Kısaltmalara getirilen ekleri ayırmada ben ne kullanıyormuşum? Kesme işareti kullanıyormuşum. Hemen bakalım. TDK'nin derken getirdiğim nin ekini ben neyle ayırdım? Kesme işaretiyle ayırdım. TRT'den derken getirdiğim den ekini neyle ayırdım? Kesme işaretiyle ayırdım. TBMM'nin derken getirdiğim nin ekini neyle ayırdım arkadaşlar? Kesme işaretiyle ayırdım. Kesme işaretinin bir diğer görevi ise kişi adlarından sonra gelen saygı ve unvan eklerini ben neyle ayırıyorum arkadaşlar? Kesme işaretiyle ayırıyorum. Örneğimize bakalım. Mehmet Bey'in derken Mehmet Bey burada bir saygınlık belirttiği için getirdiğim in ekini ben neyle ayırdım? Kesme işaretiyle ayırdım. Zeliha Hanım'a derken buradaki hanım kelimesi bir saygınlık bildiriyor. Getirdiğim A ekini ben neyle ayırdım arkadaşlar? Kesme işaretiyle ayırdım. Arkadaşlar kesme işaretiyle alakalı bilmemiz gereken bir özellik var. Kesme işareti aşağıdaki durumlarda kullanılmaz demişiz. Hemen bakalım. Kurum, kuruluş adlarından sonra getirdiğim ekleri ben kesme işaretiyle ayıramam. Hemen örneğimize bakalım. Türk Dil Kurumu'ndan derken buraya getirdiğim dan ekini ben kesme işaretiyle ayıramam. Bir diğer özelliği, özel adlara gelen yapım ekinden sonra ben kesme işaretini kullanamam. Türkçenin derken buradaki nin ekini ben kesme işaretiyle ayıramam. Bu bilmemiz gereken bir özellik arkadaşlar. Diğer bir noktalama işaretimiz arkadaşlar soru işareti.
Soru işareti soru anlamı taşıyan cümleler veya sözlerin sonuna ben ne kullanıyormuşum arkadaşlar? Soru işareti kullanıyormuşum. Yani karşı taraftan ne bekleyeceğim? Cevap bekleyeceğim. Örneğimize bakalım. Nasılsın diyorum. Karşı taraftan ne bekliyorum? Cevap bekliyorum. Cevap beklenilen sözlerin sonuna ben ne kullanıyormuşum? Soru işareti. Hemen diğer örneğimize bakalım. Bu tamir ne zaman bitecek derken ne yapıyorum? Karşı tarafa soru sordum. Cevap bekliyorum. Ne koymam gerekiyor arkadaşlar? Soru işaretini gerekli yere yerleştirmem gerekiyor. Diğer bir soru işaretinin özelliği ise arkadaşlar, bilinmeyen, kesin olmayan veya şüpheyle karşılanılan yer, tarih gibi bilgilerin sonuna ben ne getirecekmişim arkadaşlar? Soru işareti getirecekmişim. Hemen örneğimize bakalım. Nasreddin Hoca dedik. 1208-1284 yılları arasında yaşamış olduğunu görüyoruz. Ama Nasreddin Hoca'nın doğum tarihiyle alakalı bir bilinmezlik var. Bilinmezlik olan kelimelerin veya tarihlerin sonuna ben ne getiriyormuşum arkadaşlar? Soru işareti getiriyormuşum. Diğer bir noktalama işaretimiz ünlem. Ünlem, sevinç, acı, korku, şaşma gibi duygu ifade eden cümlelerin sonuna ben ne getiriyormuşum arkadaşlar? Ünlem işareti. Örneğimize bakalım. Ne mutlu Türk'üm diyene derken burada bir övünç var değil mi arkadaşlar? Bir sevinç, bir övünç var. O zaman buradaki cümlenin sonuna ben ne getireceğim? Ünlem işareti getireceğim. Hemen diğer örneğimize bakalım. Ah bu işler bitse derken bir bıkkınlık anlamı var. Ne kullanmam gerekiyormuş arkadaşlar? Ünlem işareti kullanmam gerekiyormuş. Diğer bir görevi ünlemin seslenme, hitap ve uyarı bildiren sözlerden sonra ben ne kullanmam gerekiyormuş? Ünlem işareti. Hemen örneğimize bakalım. Dikkat et, üzerine gelmesin derken ne yapıyor burada arkadaşlar? Bir uyarıda bulunuyor değil mi? O zaman ne kullanmam gerekiyor? Ünlem işareti kullanmam gerekiyor. Diğer bir örneğimize bakalım. Ey Türk gençliği derken burada bir sesleniş var. Seslenme bildiren ifadelerden sonra ben ne kullanacağım arkadaşlar? Ünlem işareti kullanacağım. Ünlem işaretinin diğer bir görevi ise alay, küçümseme gibi anlamlar kazandırmak istenilen sözlerden hemen sonra yay ayraç içerisinde ben ne kullanacağım arkadaşlar? Ünlem işareti kullanacağım. Örneğimize bakalım. Ne kadar da titiz bir ev kadını derken titiz kelimesinin aslında kastettiği burada bir alay var değil mi arkadaşlar? Alay bildirmek istenilen cümleden hemen sonra parantez içi ünlem kullanacağım. Ne yapacakmışız orada? Alay ve küçümseme olduğunu anlayacağız. Noktalama işaretlerinin diğer bir konu başlığı arkadaşlar eğik çizgi. Eğik çizginin birinci görevi arkadaşlar, adres yazarken apartman numarası ile daire numarası arasına ve il ile şehir arasına ne kullanıyormuşuz arkadaşlar? Eğik çizgi kullanıyormuşuz. Örneğimize bakalım. Yazı Mahallesi, Çiçek Sokak, Papatya Apartmanı, No dedim. 18, dedim, 5 dedim. Ne yaptım? 18 ile 5'in arasında, yani daire ile kapı numarası arasında ben ne kullandım arkadaşlar? Eğik çizgi kullandım. Diğer bir özelliği nerede kullanacağım? İl ve ilçe arasında. Yani Fatih, İstanbul dedim. İlçe ile il arasında ne getirdim arkadaşlar? Eğik çizgiyi getirdim. Noktalama işaretlerimizin diğer bir konu başlığı kısa çizgi. Arkadaşlar kısa çizginin ilk görevi satıra sığmayan sözcükleri bölerken ben ne kullanıyormuşum? Kısa çizgi kullanıyormuşum. Satır sonuna geldim. Kelimemiz buraya yetmedi. Hecelere bölerek ne yapıyoruz arkadaşlar? Sonuna kısa çizgiyi getiriyoruz. Muğla'da bütün gün gezip dolaştı derken gezip kelimesi satırımızın sonuna sığmadı. Ben bunu neyle ayırdım? Kesme işaretiyle ayırıp ne yaptım arkadaşlar? Satır sonuna sığmayan kelimeyi kesme işaretiyle ayırıp gerekli yere işaretimizi yerleştirdim. Kısa çizginin diğer bir görevi ise ara sözleri ve ara cümleleri ayırmak için ben ne kullanıyormuşum arkadaşlar? Kısa çizgi. Hemen örneğimize bakalım. İzmir'i, çocukluğumun geçtiği şehri çok özledim derken ara sözün başına ve sonuna ben ne getirdim arkadaşlar? Kısa çizgi getirdim. Diğer bir görev de buydu. Kısa çizginin bir başka görevi arkadaşlar, kelimeler arasında den, a, ve, ile ve ila anlamı katmak için ben ne kullanıyormuşum arkadaşlar? Kısa çizgi kullanıyormuşum. Örneğimize bakalım. İstanbul, Ankara yolunda yoğunluk varmış. İstanbul ile Ankara yolunda yoğunluk varmış diyorum. Buradaki kısa çizgi cümleye ne anlamı kattı arkadaşlar? İle anlamı kattı. Kısa çizginin diğer bir görevi ise heceleri ve fiil, kök ve gövdelerini göstermek için ben ne kullanıyormuşum arkadaşlar? Kısa çizgi kullanıyormuşum. Örneğimize bakalım. Duruşma. Duruşma kelimesini ben neye ayırdım arkadaşlar? Hecelerine ayırdım. Heceler arasına ne getirdim arkadaşlar? Kısa çizgi getirdim. Bir de nerede kullanıyoruz? Fiil, kök ve gövdelerini ayırmak için kullanıyoruz. Dur kelimesi fiildir. Fiil kökünden sonra ben ne getirdim arkadaşlar? Kısa çizgiyi getirdim. Diğer bir noktalama işaretimiz yay ayraç arkadaşlar. Yay ayracın ilk görevi cümlelerdeki ek bilgi olarak verilen ifadeler bize ne içerisinde verilmiş? Yay ayraç içerisinde verilmiş. İlk örneğimize bakalım. Yaşar Kemal 1923-2015 Türk Edebiyatı'nın usta yazarlarındandır derken Yaşar Kemal'in bize ek bilgi olarak doğum ve ölüm tarihi verilmiş. Ne içerisinde verilmiş arkadaşlar? Yay ayraç içerisinde verilmiş. Yay ayracın diğer bir görevi bir sözcüğün eş anlamlısını göstermek için ben ne kullanıyormuşum arkadaşlar? Yay ayraç kullanıyormuşum. Örneğimize bakalım. Bu eserinde vecizelere, vecizenin eş anlamlısı özdeyiştir. Eş anlamlısını göstermek için bize ne verdi arkadaşlar? Yay ayraç verdi. Örneğimize bir daha bakalım. Bu eserinde vecizelere yer vermiştir ya da özdeyişlere yer vermiştir şeklinde okuyabiliriz. Eş anlamlısını bize neyle gösterdi? Yay ayraçla gösterdi.
Yay ayracın bir başka görevi daha, bir sözcüğe alay, küçümseme anlamı kazandırmak için kullanılan ünlem işareti yay ayraç içine alınır. Ne yapıyordu yay ayraç ünlem bize? Cümlede küçümseme ve alay anlamı katıyordu arkadaşlar. Örneğimize bakalım. Maşallah oldukça çalışkan olduğundan tüm derslerinden kalmış derken burada bir alay ve küçümseme anlamı olduğu için ben ne kullanmam gerekiyor? Yay ayraç içinde ünlem kullanmam gerekiyor. Yay ayracın bir diğer görevi daha, kişilerin doğum ve ölüm tarihleri, tarihi dönemlerin başlangıç ve bitiş yılları bize ne içerisinde verilir arkadaşlar? Yay ayraç içerisinde verilir. Örneğimize bakalım. Ahmet Hamdi Tanpınar demiş. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın bize doğum ve ölüm tarihini ne içerisinde vermiş arkadaşlar? Yay ayraç içerisinde vermiş. Ahmet Hamdi Tanpınar 1901-1962 yıllarında yaşamıştır diyor. Yani doğum ve ölüm tarihini bize yay ayraç içerisinde verdi arkadaşlar. Yay ayracın bir diğer görevi daha, tiyatro eserlerinde ve senaryolarda konuşanın hareketini, durumunu açıklamak ve göstermek için ben ne kullanıyormuşum? Yay ayraç. Yani konuşan kişinin yapması gereken hareketler ne içerisinde veriliyormuş? Yay ayraç içerisinde. Hemen bakalım, çocuk, yay ayraçları görüyoruz. Hapşurur ve mendil alar derken konuşmacının hareketi bize ne içerisinde verilmiş arkadaşlar? Yay ayraç içerisinde verilmiş arkadaşlar. Bugünlük dersimizin sonuna geldik. Yeni konularda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.